2025 Ocak ayı yay burçları için nasıl olacak? Yay burçları için açıkçası çok güzel bir döneme doğru gidiyor yay burçları. Özellikle önümüzdeki birkaç ay içinde çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Ocak ayı da bunun hazırlanma devresi. Birazcık Merkür'ün retrosu yordu. Tamam, Mars'ın retrosundan dolayı da şu an kendi içinde bir agresyon yaşıyor. Açıkçası dürüst olmak gerekirse yay burçları biraz Ocak ayının sonundan sonra birazcık daha böyle bir sinir, agresyon, gerginlik kendi içinde bazı şeyler hissedebilirler. Ama geçecek, düzelecek, son derece iyi ve pozitif bir noktaya doğru kesinlikle ulaşacak. Ailesel konularla ilgili bazı gerginlikleri ve konuları ya da evin içinde bazı gerginlikleri, konuları, çeşitli gündemleri olabilir. Ama kesinlikle o da iyi olacak. İlişkiyle ilgili çok güzel bir döneme doğru gidiyorsunuz. Yani yakında birkaç aya göreceksiniz. İlişki hayatınız bambaşka bir noktaya doğru gelecek. İlişki hayatınızda kişiyle ilgili de bambaşka hissedeceksiniz ve başka bir nokta ortaya çıkacak. Aileye, kendi içine, özellikle kendi ev hayatınıza çok daha fazla odaklandığınız bir süreç. Ondan sonra orası da güzel bir noktaya doğru kesinlikle gidiyor. Bir taraftan yay burçları için eğer ki çocuğu varsa çok odaklandıkları bir süreç. Kendi yarattıkları, ürettikleri şeyler, yatırımlarından elde edecekleri kazançlara da çok ciddi anlamda odaklandıkları bir sürecin içinden geçtiklerini kesinlikle söyleyebilirim. Evet, önümüzdeki dönem ama kesinlikle çok güzel olacak, çok pozitif olacak, son derece olumlu ve pozitif bir noktaya doğru gidecek.